Herkese merhaba. Bugün Google haritalara eksik yer nasıl eklenir bunu göstereceğim. Bunun için arama çubuğunun altında yer alan haritalar sekmesine tıklayalım. Karşımıza çıkan arama çubuğunda işletmemizin adresini eksiksiz bir şekilde girelim. Eğer ki burada göremediysek işletmemizi yakınlaştırarak da bulabiliriz. Örnek olarak size bir yer göstereceğim ve eksik bir yer ekleyeceğim. Nasıl yapacağız bunu? Bunun için daha önce Google'a eklenmemiş bir işletme bulmamız gerekiyor. Bunu nereden bulabiliriz? Mesela şuraya tıklayalım. Evet. Bu bölüm sokak görüntüsünden bakalım, daha net olacak. Mesela Besteri adı altında bir işletme var. Bu Google'a eklenmemiş. Bunu nasıl ekleyeceğiz peki? Burada işletmenin olduğu yere imleci getirelim. Bakın karşıma bir sayfa çıktı. Burada eksik bir yeri ekleyin ne tıklayalım. Yer adı Besteri yazıyordu tabelasında. Muhtemelen işletmenin ismi Besteri'dir. Kategorisi deri mağazası, deri ürünleri mağazası. İşletmenin adı da adresi zaten otomatik olarak karşıma çıktı. Eğer ki burada dediğim gibi işletmenizi tam olarak bulamazsınız, burada düzenle diyerek tekrardan bu imleci düzeltebilirsiniz. Bu uzaklık, buraya bir şey yazmamıza gerek yok. Eğer ki işletme hakkında daha fazla bilgiye sahipsek veya işletmeyi eksik yer ekle bölümünden kendimiz oluşturuyorsak daha fazla ayrıntı ekleyebiliriz. İşte çalışma saatleri, bunun dışında telefon numarası, varsa eğer web site linkimizi, açılış tarihimizi, yani burada da vergi levhasında yazan açılış tarihi olması gerekiyor. En sonunda da fotoğraf ekleyerek işletmeyi oluşturabiliriz. Bunun da oluşturulması ortalama olarak 15 günü buluyor, 20 günü buluyor, kimi zaman daha uzun sürebiliyor. Peki bu eklediğimiz işlemi, yani yaptığımız işlemin sonuçlarını nereden göreceğiz? Genellikle bu sürenin sonunda bu işlemi yapan kişiye bildirim gidiyor. Bakın burada solda yer alan 3 çizgiye tıklayalım. Burada katkılarınız diyelim. Karşımıza çıkan bölümde düzenlemeler kısmı yer alıyor. Burada sol tarafta yapılan düzenlemeyi kontrol edebiliriz. Konu hakkında veya konu dışında sormak istedikleriniz olursa açıklama kısmında mail adresimi bırakacağım. İyi çalışmalar diliyorum.